Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizinle beraber slime yapacağız. Yani her zaman çekiyorum slime videosu. Bu sefer de mavi yapacağım. Şöyle mavi. Bu arada bayağı bir de slime yapmak istiyorum. Şöyle hemen döküyorum kasenin içine. Diğer videoda sarı yapacaktım. Ama bir baktım boya varmış. Boyayı da bir sıkayım demiştim diğer videomda arkadaşlar. Ay çok sıktım. Çok sıktım, mavi olacak. Şimdi en son slime jeli ama ben azıcık da sıkacağım şunları şöyle. Tamam. Şöyle. Şimdi şu şöyle göstereyim size. Çok güzel böyle şeyim var arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Açtım ve çok güzel. Şimdi tıraş köpüğü sıkacağım. Fazla şeyden sıkmıyorum tabii ki. Duş jelinden fazla sıkmayacağım. Karıştırdım. Çok içim dolu dolu sıkıyorum. Wow, çok pufuduk oluyor. Çok pufuduk oldu. Pufuduk pufuduk oldu. Şimdi bunu karıştıralım. Ama boraks dökmem lazım ilk önce. Boraksını da şöyle döküyorum ama. Fazla sıktım. Diğer videoda boraks kalmıştı, onu da sıktım. Ama ya şöyle sıkalım. Fazla sıkalım ki böyle kıvam güzelleşsin. Diye şöyle hemen yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu videoda her zaman slime'larımızı yapıp gelelim demek istemedim. Bu videoda böyle bir şey yapayım dedim. Şöyle hemen. Oo, mavinin rengi çok güzel. Akışkan akışkan oluyor. Şimdi azıcık daha mı acaba döksek? Tam kıvam gelmediği için azıcık daha dökeceğim. Arkadaşlar şöyle hemen azıcık daha dökelim şöyle. Tamamdır, fazla döktüm ya, çok cıvık oluyor ya da yani bayağı bir cıvık olmasını da istemiyorum. Ama katılaşmasını çok istediğim için böyle yaptım. Evet, şimdi katılaştı. Bayağı bir arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bunu elimde karıştıracağım şimdi. Şöyle. Hep yaptığım şey yani elimde karıştırdım. Ve çünkü kıvamı daha bir iyi. Şimdi ay mavi de çok güzel.
Bu pek dev olmadı ama dev beklerdim. Bir dev olmasını beklerdim kesinlikle. Şöyle eli. Ben bunu yapayım arkadaşlar. Şöyle yine çok uzun sürmeyecek. Çok uzun da yapmak istemiyorum. Şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle şöyle karıştıralım. Karıştıralım. Şimdi şöyle önce şurada işimizi alıyorum. Şöyle ay çok fazla köpüğünü abartmışım bayağı. Ama bayağı pufuduk olmasını istediğim için yaptım arkadaşlar. Sırf sizin için. Sırf sizin için. O yüzden bu video bol bol like atın arkadaşlar. Sırf sizin için. Bakar mısınız? Sırf sizin için slime yapıyorum. Her şeyimi <laughs> yapıyorum. Bakar mısınız? Hemen şunu şöyle yapıyorum. Oh. Diğer videomda da kek yapmıştım. Bu videomda da slime yapıyorum. Mavi slime, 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 slime. Slime. <laughs> Oh, kıvam güzel slime. <laughs> Slime, kıvam ama gerçekten çok güzel. Şöyle şöyle karıştıralım, karıştıralım. Şöyle karıştıralım diyorum şöyle elimi. Şey yapalım, hemencecik şöyle yapacağım. Ay çok güzel. Şöyle. Şöyle hemen yine. Şimdi ben bunu şuraya koyayım. İyice ben bunu kıvamını karıştıracağım. Ondan sonra böyle bayağı bir miniş oldu. Minik oldu ama ben bunun ismini de gökyüzü slime koyuyorum <laughs> arkadaşlar. Bulut slime koyacağım. <laughs> Bulut slime. Bulut beyaz aslında, o yüzden. Gökyüzü slime olsun, tamam. Gökyüzü slime ismi. Gökyüzü slime şöyle mancını karıştıralım. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştıramıyorum. Hızlı karıştırmam lazım. Hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı karıştır, karıştır, karıştır. Şu tarafları karıştırıyorum. Hah, tamamdır şöyle. Çok güzel oluyor. Çok güzel. <laughs> Bak, tamam. Yanlış yaptım. Şimdi şu tarafları alacağım iyicene şöyle. Bayağı bir tıraş köpüğünü abarttım herhalde. Bayağı bir abarttım tıraş köpüğünü. O yüzden. <laughs> Ama çok pofuduk oldu ya. Çok pofuduk arkadaşlar. Çok pofuduk. Ben şu ellerimin her yerini şöyle yapacağım. Arkadaşlar ben o zaman bunu yapıp geleyim. Yani geleyim yani. Bakar mısınız? Şöyle oldu. O yüzden geleyim. Ay. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle gösteriyorum size. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel şöyle. Azıcık şu tarafında kaldı. Ama bence aşırı iyi. Eğer sizi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.